Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere sitemiz RealBahis'e HeetPay kredi kartı ile nasıl yatırım yapabileceğinizi anlatacağız. Öncelikle sitemizin güncel giriş adresinden hesabınıza giriş yapınız. Daha sonra profil sekmesine tıklayınız. Ardından para yatır butonuna tıklayınız. Ödeme yöntemlerinden HeetPay kredi kartını seçtikten sonra minimum 50 TL olacak şekilde yatırım tutarınızı giriniz ve para yatır kısmına tıklayınız. Ardından kredi kartınızın bağlı bulunduğu bankayı seçerek ödemeye geç butonuna tıklayınız. Daha sonra kart bilgilerinizi eksiksiz ve doğru bir şekilde girerek öde butonuna tıklayınız. Telefonunuza gelen onay kodunu belirtilen yere girdikten sonra onayla butonuna tıklayınız. Ödemeniz kısa bir süre içerisinde hesabınıza yansıyacaktır. Tüm üyelerimize bol şanslar dileriz.